Ayıp, o söz doğru olmaz yani. Tercüme
عندما يترجم لك عالم يترجم يصحح بعلمه وقال أنت تريد أشياء دون ذلك.
نعم.
<laughs> Bir şey olmaz.
İbrahim.
Diyor tercüman alim olursa katkıları da diyor olur diyor. Onun için diyor.
Söylemek istemediği şeyler de söyler.
<laughs>
<laughs> Eksik olursa. Naam ya şeyh.
لما كنا صغارا
Biz küçük iken gençler,
Dinleyin gençler.
كنا نسمع عن مجازر المسلمين في كل مكان، أو مجازر الناس في كل مكان.
biz o günlerde biz küçük iken her yerde Müslümanların kesildiğini, Müslümanlara baskı olduğunu işitiyorduk.
والذين قبلنا
Bizden öncekiler,
سمعوا عن الاحتلال وكيف أن الاحتلال أذلهم وأذاقهم الهوان.
bizden önceki babalarımız da diyor sömürgeyi işittiler. Sömürgenin ne olduğunu bu İngilizler, Fransızlar özellikle var ya bu biliyorsun yani düveli ecnebi topraklarımıza el koydular değil mi? Diyor, onlar da bunu işittiler yani. Onlar da bununla büyüdüler diyor.
كبرنا شوية
Biz biraz büyüdük.
وجدنا أن هناك المسلمين إذا أرادوا أن يعني يقوموا بدينهم فيجب أن يذهبوا إلى الجبال في آخر الأرض في أفغانستان مثلا، قد يجدوا منطقة ليس عليها هيمنة غربية ويعبدوا الله فيها.
Diyor hani uyanan, dinine hizmet yapmak isteyen hiçbir yeri bulamıyordu. Ancak Afganistan'ın yüksek dağlarına gidip ülkelerin ulaşamadığı yerler bulabilip orada Rabbine ibadet yapabilirdi diyor ancak.
في ذلك الوقت أنا كنت في الجامعة
O günlerde ben üniversite okuyordum.
وجمعت أصحابي.
Ve diyor arkadaşlarımla bir araya geldim.
تخيلوا جامعة الأسكندرية،
نعم.
İskenderiye Üniversitesi, Mısır'ın en büyük üniversitelerinden.
ما كنت أستطيع أن أجمع هذا العدد
Diyor bu kadarı üniversitede bu kadar adam bir araya getiremedim.
Bu kadar kişi toplayamazdım.
Bir üniversitede diyor.
في قلب الأسكندرية.
İskenderiye Mısır'ın ikinci büyük şehri.
ثم لما نجمع كل الشباب، جامع واحد يكفينا، مسجد ليس جامع مثل الجامعة الكبيرة التي عندكم يعرف طلحة، مسجد واحد يكفينا
نعم. Kabir.
Diyor bütün dinine bağlı, dinini yaşamak isteyen bütün gençleri topladın mı diyor.
كل الملتزمين.
Küçük bir yerde ancak bir araya geliyorduk diyor.
أردت الذهاب لأفغانستان أنا والشباب معي،
Biz Afganistan'a gitmek istedik diyor. Gençlerle beraber.
كنا نسأل العلماء،
Alimlere sorduk.
بعضهم يقول لا بد من إذن الوالدين.
Kimi diyor ki anne babadan izin almadan cihada gidilmez.
حتى أذكر الشيخ محمد إسماعيل، قلت يا شيخ هذا يعني هذا فرض عين.
Muhammed İsmail'i diyor.
قال أنت أتيت سائلا ولا مناظرا؟
Demiş ki hocaya bu fardul ayn'dir. Anne baba iznine gerek yok. Demiş ki soru sormaya geldin. Tartışmaya mı geldin diyor. Bana bunu söyledi.
ذهبت إلى الشيخ محمد عبد الرحيم رئيس أنصار السنة المحمدية،
Muhammed Abdurrahman başka bir alime gitmiş diyor.
فكنت أناقشه وأنا أريد أذهب وهو يقول لي اصبر،
Evet. Alimler diyor ki sabredin.
فرفع علي العصا وقال الشيخ محمد عبد الرحيم، طبعا مات رحمه الله، رئيس جماعة أنصار السنة، قال إذا أتيت سائلا فأقول لك لا تذهب إلا بإذن، وإذا أتيت يعني عندك رأي فليش جئت أصلا.
أي شيخ رفع عليك عصا؟ سبحان الله. نعم.
<laughs> Diyor Soru sormaya gelince itiraz etme.
نعم.
Ama taşımaya gelince diyor, eğer senin bir düşüncen vardır, ondan dolayı gelip soruyorsan diyor, niye soru sormaya geldin diyor.
حتى أرسل إلي الشيخ سفر الحوالي في ذلك الوقت، قال: إذا كل من التزم ذهب إلى أفغانستان، من يكثر المسلمين؟
Sefer Havali Arabistan'ın en büyük akide alimlerden biridir. Diyor bize diyor ulaştı, haber gönderdi. Yani dindarlarınızı, yani mültezim gençleri, iyi gençlerinizi Afganistan'a gönderseniz Mısır'da kim İslam'a hizmet yapar?
Sen böyle okyanusu bile geçer.
Ama biz de aynısını burada söylüyoruz ama gençlere bazen. O gün Muhammed'e de bunu söyledik aynı Bingöl için. Hatırlıyorsun değil mi?
Ne anlıyorsun?
Evet.
فأقول لكم كم كنا قليلين وكم كنا، يعني هذه الفتوى التي جعلتني أهدأ.
Bu fetvalarla diyor biraz sükunet buldum diyor.
كنا محتاجين أن نكثر،
Yani ne kadar az olduğumuzu bilesiniz başladığımızda diyor bir de.
كنا محتاجين أن نكثر المسلمين في مصر.
Biz Müslümanların sayılarını artmaya çok fazla ihtiyacımız var Mısır'da. 80 milyon, 85 milyon nüfusu var. Müslümanlar İslam'ı iyi bilen hepsi Müslümandır. Çoğu Müslümandır. Ama şuurlu Müslüman ayrıdır yani. Bilinçli Müslüman ayrıdır.
بدأنا في الجامعة كان في يعني 1000 مثلا شخص، بنات وأولاد، كان الحجاب 3 4 هكذا قليلين.
نعم.
Diyor üniversitede 1000 kişiyle başlıyorduk.
في سنة أولى.
2-3 bayan diyor örtünüyordu diyor.
في سنة رابعة
4. sene diyor.
كل البنات محجبات إلا عدد من البنات ليسوا
Allahu Ekber.
Diyor bütün bayanlar örtünüyorlardı.
محجبات.
4.
لا
sınıfta.
4. sınıfta ve birkaç kişi dışında diyor.
Çalışmalarıyla o kadar çalışıyorlardı.
كذلك لا، ليس بعملي، أقول لكم تطور الإسلام يعني ليس
Ha, eyvallah.
Yani İslam'ın gelişmesinden diyor yani ben bunu
عملي هذا.
Bahsediyor.
yaptım değil yani diyor. Böyle bir beraber böyle bir şey oldu yani.
أيضا في الصلاة كنا نذهب قليل جدا نصلي.
Biz azdık namaz kılarken.
في بعد ال4 سنوات صار كل هؤلاء ينزلوا يصلوا حتى الاختبار يقف. نحن في
Allah
Diyor namazdan dolayı diyor sınavlar bile yapılmıyordu.
كلية العلوم
Şeyh kaç yılından bahsediyor?
كنا يعني من 88 89 حتى 93.
Sene kem hadi. 88 90 88 93 araları diyor. Yani İslam'a dönüş projesi Mısır'da. Benim çayım gelmedi bana. Kim yuttu bardağımı?
لما خرجت في ذلك الوقت جئت إلى اسطنبول، يعني كتب الله لي أن أذهب إلى ألبانيا.
Seydan çayını mı? نعم.
Ben diyor Arnavut'a gittim diyor. İstanbul'a geldim.
جئت إلى اسطنبول فتيقنت وأيقنت أن الله الآن سينزل عذاب من شدة الفاحشة والفساد في ذلك الوقت.
İstanbul'daki kötülüğü görünce diyor ben dedim ki Allah subhanahu teala ha bugün ha yarın mutlaka büyük bir azap bu bölgeye indirecek ki. Çünkü insanlar
أوكرانيات وروسيات
أيوة أيوة، في هذه الآونة كانت كثيرة جدا.
93'lerde İstanbul bellidir yani plajlarla.
Hepsi dışarıdan gelen şeylerdi.
ذهبت إلى ألبانيا ما كان فيه مسلمين في ذلك الوقت.
Albanya'ya gittim, Arnavut'a gittim diyor, Müslüman yoktu orada diyor.
كنا ندخل البلد ما فيها أحد.
Evet, hiç kimse yok. Ben Müslümanım diyen hiç kimse yok.
طيب، يمر الزمان الآن، يمر الزمان الآن، يريد الله سبحانه وتعالى بنا أو بالمسلمين، أراد الله أن يغير ذلك الوضع.
Zaman geçimiyle diyor Allah subhanehu ve teala bizlere diyor rahmetiyle diyor kavuştu diyor. Bizi